Diyanet İşleri Bakanlığı tarafından yapılan bu cuma hutbelerini AKP'nin inşa etmiş olduğu bu rejimden farklı düşünmemek gerekiyor. Bunun ışığında okumak gerekiyor biraz. Çünkü iktidara geldiklerinden beri hem kendi iktidarını hem gerici, kadın düşmanı, emek düşmanı iktidarını kalıcılaştırmak için faşizmin inşasına girmiş durumdalar. İktidara geldiğinden beri bu hamleleri görüyoruz aslında. Ama içinden geçtiğimiz 2025 yılında bunun daha yoğun saldırılarla hissettiğimizde bir süreçteyiz. Sonuçta AKP yapmış olduğu bu siyasi iktidarını kalıcılaştırmak için toplumsal rızaya ihtiyacı var ve bu toplumsal rızayı da inşa edeceği yer Diyanet. Bu yüzden diğer bakanlıklardan da fazla bütçesi var ve aslında eğitimden sağlığa bütün toplumun uzuvlarına kadar ulaşan ve bütün iktidarın da kendilerine olanak açtığı, bütün imkanları sunduğu bir yerden faaliyetlerine devam ediyorlar. Yani toplumsal rızanın inşası konusunda aslında Diyanet'i biraz tartışmak gerekiyor. Tabii ki bu iktidarını kalıcılaştırma meselesinde kadın mücadelesini önemli bir barikat olarak görüyor. Bu yüzden de kadınlara yönelik saldırıları da her geçen gün artıyor. Geçtiğimiz günlerde Diyanet ilk Cuma hutbesinde kadınların kıyafetlerine yönelik bir saldırıyla karşımıza çıkarken hemen ertesi Cuma'da kadınların aslında 100 yıllık mücadelesiyle kazandığı miras hakkına yönelik bir saldırıyla karşımıza çıktı. Dediğim gibi bunlar tabii ki tesadüf değil. Bugün AKP'nin de yapmak istediği şey tam da bu. İşte cezasızlık politikalarıyla erkek şiddetini arttırmak, kadın mücadelesini aynı zamanda sindirmeye çalışmak, kadınları ev içinde terbiye etmek ve AKP'nin anne, iyi bir eş dışında başka bir kadın figürünü de aslında toplumda görmek istemediği bir sürecin içerisinde Cuma hutbelerinin de bu şekilde gelmesi tabii ki birbirinden farklı şeyler değil. Sonuçta 90 bin camide aynı anda binlerce, on binlerce erkeğe, muhataplarına yapılan bir hutbe, sonuçta bir sesleniş. Ve dediğim gibi aslında AKP hem miras hakkında daha çok siyasi iktidar sistemiyle arabuluculuk yöntemini daha çok getiriyor. İşte boşanmadan tutun da miras hakkımıza kadar aslında arabuluculuk yöntemiyle saldırıya geçmiş durumda. Ama dediğim gibi bunun toplumsal rejim inşasında da, rıza inşasında da tamamen Diyanet'in bu haklara kökten saldırısı. İşte kadının mirastan pay aldığı takdirde kötü olduğu, İşte kul hakkı dedikleri bir yerden bunu yapıyor. Oysa ki milyonlarca insan ve milyonlarca emekçi kadın yoksulluktan şu an gündemimizi sadece meşgul eden yoksulluk, çok büyük bir yoksulluk var. Ve bugün de bütün bütçelerini, paylarını kendi iktidarları için harcadıkları, sermayenin çıkarları için harcadıkları bir süreç varken Diyanet'in buralara kafalarını yormayıp sadece kul hakkı üzerinden kadınların kazanılmış hakkına saldırıyı görüyoruz. Aslında anayasal ve medeni kanunla zaten kadınların yani mirasta eşitçilik aslında ilkesi var. Bu ilke doğrultusunda hem kadının hem erkeğin kalan mal varlığında paylaşımı eşit bir şekilde olması gerekir. Ama dediğim gibi bu eşitlik tabii ki AKP'nin cinsiyetçi politikalarıyla daha da derinleştiği için kadınların bugün kazanılmış hakları da aynı zamanda saldırı altında. Cuma hutbelerini de bundan bağımsız düşünmememiz gerekiyor. Toplumun tabanına bunu yayması gerekiyor. Bu kadın düşmanlığını da yayması gerekiyor ki zaten günümüzde yani ne miras hakkına ne de boşanma hakkına kadınlar tam anlamıyla erişebiliyor. Yani birçok kadın zaten kendi hakkı olan miras hakkına erişemiyor erkek egemen adalet ve hukuk sistemi düzleminde. Ama tabii ki böyle hutbe vererek de bunu meşrulaştırmak, tam anlamıyla meşrulaştırmak diyoruz. Bunların aile içine, ev içine yansımalarını da işte kadın cinayeti olarak görüyoruz. Boşanmak istediği için öldürülen kadınlar olarak görüyoruz. Hayır dediği için öldürülen kadınlar olarak görüyoruz. Yine miras hakkına sahip çıkan kadınları da buralarda hedef haline getirmiş oluyorlar ve burada da kendilerine bir meşruluk yaratmış oluyorlar aslında. Diyanet de tabii ki buradaki saldırılarıyla 6284 işte uygulanmayan yasalardan tutun da kadınların kazanılmış birçok hakkına yönelik saldırıyı kendine görev ediniyor. Ama bu ülkede gözümüzü bir açıyoruz. Gece yarısı 8 kadın öldürülmüş. Buna dair bir şey yok, bir politika yok. Kadınları koruyacak 6284'ü ve kadın cinayetlerini önleyecek politikalar geliştirmek yok. Tam tersine kadını aileye, aile içine, ev içine, kamusal alanlardan dışlayan, cezasızlık politikalarını gündemlerine koyan ve hak gasplarıyla dolu bir şeyin içine, sarmalın içine kadınlar itiliyor. Şeyden bahsediyordu yine hutbesinde.
Kul hakkı meselesinden, işte kötülük meselesinden, ahlaksızlık boyutlarından bahsediyor. Ama görüyoruz ki daha çok olmadı, bir sürü diploma, sahte diploma gerçekliğiyle Türkiye'nin gündemi sarsıldı. Ve antidemokratik uygulamalarla her geçen gün antidemokratik uygulamalara tabi tutuluyoruz. Bunların içerisinde yaşıyoruz. Diyanet'in bu ahlak meselesini sadece kadınlar boyutundan düşünmesi aslında tabii ki bizim şaşırmayacağımız bir şey. Dediğim gibi AKP'nin tamamen inşa etmek istediği o gerici, muhafazakar, kadın düşmanı, cinsiyetçi rejim inşasında toplumsal rızayı inşa edecek önemli bir kurum. Bu yüzden de bütün imkanlar, olanaklar, bütçeler Diyanet'e ayrılmış durumda. Eğitime de müdahale ediyor ÇEDES projeleriyle tutun da daha dini işte değerler adı altında çok küçük yaşta çocukların aslında dini eğitimlere de tabi tutulduğu, ister istemez tutulduğu da bir süreç var. Yine sağlık alanında tarikatların, çetelerin buralarda müdahalelerin olduğunu görüyoruz. Tüm bu toplumsal çürümenin önemli bir dayanağını oluşturuyor aslında. Ama AKP'nin inşa etmek istediği bu rejimde de önemli bir dayanağı Diyanet. Kadınların bedenine yönelik, kıyafetlerine yönelik saldırılarla başlayan, sonrasında miras hakkımıza yönelik saldırılarla devam eden ama sonraki süreçte de aile nüfus 10 yılı ilan ettiği için büyük ihtimalle kadınların doğurganlığına kadar nüfus politikaları bağlamında giden böyle hutbelerle de direkt muhatap olabileceğimiz bir sürecin de içerisine girebiliriz. Çünkü sonuçta her gün bir şekilde bunun propagandası yapılıyor. Çocuk kadınlara 3 çocuk doğurun üzerinden. Çünkü sermaye için çalışacak ucuz iş gücüne ihtiyaçları var ve bu tehlike altına girmiş durumda. Sonuçta dış ticaret bağlamında da ülkemiz tamamen bir ucuz iş gücü deposuna dönüştürülmüş durumda ve bunun riske düşmesi sermayenin ve kapitalizmin riske düşmesi anlamına, kendi Türkiye sermayesinin krize düşmesi anlamına geliyor. Bu yüzden aile yılı propagandasını, yani geçtiğimiz 10 yılı ilan ederek bu cinsiyetçi politikaları artıracağını görüyoruz. İşçilerle, öğrencilerle, kadınlarla hep birlikte bir mücadele hattına ihtiyacımız var. Ve aslında hem kapitalizmi teşhir edeceğimiz, hem erkek egemen düzeni teşhir edeceğimiz ve buna yönelik politikalar geliştirebileceğimiz bir dönemin içerisinden geçiyoruz. O yüzden dediğim gibi kadın mücadelesi yüzyıllardır devam eden bir mücadele. Onların 10 yıl nüfus politikasına pek de bizi bağlamaz. Yani bizim mücadelemiz bakidir. Buna inanarak da aynı zamanda bu mücadele hattını büyütmemiz gerekiyor.